İklim kanuna karşısınız. Bunun içerisinde hiç iyi bir şey yok mu diye soranlara cevap olarak şunu söyleyebilirim. Evet, içerisinde iyi bir şey var. Fakat balın içerisindeki zehir gibi bal da kötü bir hale geldiği için o iyi şeylerden pek bahsetmedik. Neler var iyi olarak? Mesela yenilenebilir enerjileri kullanmak. Yani güneş, rüzgar ve jeotermal gibi doğal enerjileri kullanmak. Bu çok güzel bir şey. Keşke bütün enerjiyi güneşten alabilsek. Fakat içerisindeki zehir şu ki 6 yıl içerisinde 2030'a kadar ülkedeki bütün enerji kaynaklarını yarıya düşürüp 2053'te tamamen bitirip sadece rüzgar, güneş ve jeotermal enerji kullanılacak dendiğinde işte orada tehlike başlıyor. 85 milyona hem üretimde hem bireysel kullanımda güneş enerjisi nasıl yeterli olacak? Zaten araçlar için bir çözüm yok. Özel araç olmayacak deyip çıkıyorlar. İnsanların temel ihtiyaçlarını nasıl karşılayacaklar? Muhtemelen sürekli elektrik kesintileri olacak. Sürekli enerji kısıntıları olacak. Şimdi neden bu sıkıntıyı yaşayalım? Çünkü Siyonist küreselciler bunu istiyor diye. Başka iyi olarak ne var? İşte israfı önlemek var. Çok güzel. İsraf iyi bir şey değil. Sen israf önleyeceğim diye insanların yediği içtiği her şeye karbon vergisi uygularsan bu sefer açlık, kıtlık ve sefalet başlar. Ayrıca insanların özgür iradesine bu kadar müdahale zaten doğru değil. Sen medya vasıtasıyla insanlara israfın ne kadar kötü bir şey olduğunu anlat, filmler çek, bununla ilgili çalışmalar yap. Fakat insanların karbon vergisiyle alamayacak duruma getiremezsin. Başka ne var? Çevreyi korumak diyorlar ama aslında kanunda çevreyi korumakla ilgili pek bir şey yok. Yeşil dönüşüm dedikleri aslında yenilenebilir enerjiye dönmek. Karbonsuz yeşil bir dünya zaten mümkün değil. Ülkemiz yeraltı kaynakları bakımından çok zengin. Doğalgaz, petrol, altın her şey var. Biz neden bu kadar zengin bir ülkeyken Siyonist Yahudiler istiyor diye bunların hepsini çıkarmayıp bir de üstüne hazır elimizdekileri de kapatıp ülkenin fişini çekelim? Bir mantığı var mı sizce? İklim kanununa kesinlikle karşıyız. İklim kanunu geçirmek bu vatana ihanettir. İklim kanunu oylayacak olan bütün vekillere çağrımızdır. İklim kanununa hayır deyin. Sen de geleceğin için bir adım at ve iklim kanunu imzalanmasın diye milletvekillerini uyar. Kimsenin bu halka zehirli bal yedirmeye hakkı yok. Bu ülke kimsenin babasının çiftliği de değil. Vatanımızı, memleketimizi ve geleceğimize sahip çıkmalıyız ve her şeye rağmen korumalıyız.